Sevgili gençler, ÖSYM'nin sevdiği tarzdaki soruların çözümünden oluşan on soruda fizik serimize öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bağıl hareket ve nehir problemleri. İlk sorumuzla başlıyoruz. Doğuya doğru yere göre altı metre bölü saniye hızla giden e, tırın üstünde. Şunu tır kabul edelim. Doğu yönünde gidiyormuş. Hızı altı metre bölü saniye. Aynı yönde tıra göre iki metre bölü saniye hızla bir çocuk koşuyor. Bu çocuk tırın üzerinde iki ile koşuyor. Şimdi tır altı ile sağa giderken çocuk da iki ile sağa doğru gidiyorsa, yani doğu yönünde gidiyorsa, aslında yerden bakan bir kişiye göre buradaki çocuk sağa doğru sekiz metre bölü saniye hızla gidiyordur. Buna göre yerde dört metre bölü saniye hızla doğuya doğru koşan başka bir çocuk. Şu çocuktan bahsediyor. Bu da yine sağa doğru, yani doğuya doğru dört metre bölü saniye hızla gidiyor. Çocuğu tır üstündeki çocuk hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla görür? Bağıl harekette dikkat edeceğimiz nokta kim bakıyor, kim bakılıyor iyi bilmektir. Dikkat edeceğimiz nokta kimin baktığını, kimin bakıldığını iyi ayırt edeceğiz. Çünkü neden? Bağıl hız ifademiz V bakılan eksi V bakandır. Yani biz bakılan eksi bakan. Ama bunu vektörel olarak işlemini yapacağız. Onun için kim bakıyor, kim bakılıyor bilmemiz lazım. Yoksa yönlerle ilgili ciddi hatalarımız olur. Bunu tekrar okuyalım soruyu hızlı bir şekilde. Yere dört metre bölü saniye, yere göre dört metre bölü saniye hızla doğuya doğru koşan başka bir çocuğu tır üstündeki çocuk. Yani bakan bu. Tır üstündeki çocuk bu bakıyor. Bakılan bu. Bakılanı da yazalım bu tarafa doğru. Bakan, burada bakanı her zaman işaretliyorum. Neydi ifademiz? Bağıl e, hız ifademiz. V bakılan eksi V bakan. Buradaki bakan sekizdi. Bunu ters çevirip ters çevirip e, bakılanla toplayacağız. Çünkü eksi demek V bakılan eksi V bakan demek. V bakılan artı eksi V bakan demek. Eksi vektörel ifadelerde yönünün ters çevrilmesi demektir. Bu sekizin yönünü ters çevirdiğimiz zaman ve bunu dört ile topladığımız zaman sola doğru sekiz, sağa doğru dört. Bunun bileşkesi sola doğru dört metre bölü saniye olur. Bağıl hız bu. Sağı doğu kabul etmiştik. O zaman dört metre bölü saniye hızla batı yönünde görür diyebiliriz. Diğer bir sorumuz. Birbirine paralel K, L ve M araçları K aracı güneye doğru gitmektedir. Kuzey, doğu yönlerimiz belli olmuş. Demek ki güney aşağıya doğru olacağı için K aracı bu tarafa doğru gidiyor. K aracını bir çizelim.
Gençler kesinlikle bağıl hareket sorularında çizin. E, hata e, payınız çok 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 azalır. Araçlar yan yana geldiklerinde K'daki gözlemci L'yi güneye, M'yi ise kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. Demek ki K hem L'ye bakacak hem M'ye bakacak. İki ayrı soru var. Önce biz sadece bir soruya bakalım. K'daki gözlemci L'yi güneye. Şöyle güneye görüyor. L güneye mi gidiyor? Bilmiyorum ki. K L'yi böyle görüyor. K L'yi böyle geliyor. Yani V L eksi V K buymuş. K L'yi böyle görüyor. Yani ben sorun devamını okumuyorum. Burayla ilgili önce işlemlerimi bir tamamlayayım. Burada düşündüğümüz tarz şu. Bakan K. K'yı ters çevirdiğimde yukarıya doğru olacak. L ile topladığımda bileşkesi aşağıya doğru olabilmesi için L aşağıya doğru çok büyük bir hızı olması lazım ki K'yı ters çevirip L ile topladığım zaman bunu elde edeyim. Eğer L yukarıya doğru olsa K'yı ters çevirdim. L ile toplasam kuzey yönü çıkar. Halbuki burada ne diyor? L'yi güneye gidiyormuş gibi görüyor. L'yi buldum. Hatta L için şöyle bir şey de söyleyebilirim. Hızı K'nın hızından daha büyüktür ve güneye gidiyordur. Hatta hemen bu zaten birinci öncülümüzde var. Bunu işaretleyelim. Bu doğru. Peki M'yi kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. Kim görüyor? K. Arkadaşlar K güneyeydi. M'yi kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. K'yı ters çevirdiğimde, K'yı ters çevirdiğimde şunu elde edeceğim. Kuzey yönünde. Bunu M ile topladığımda yine kuzeyi bulmam lazım. O zaman M şöyle kuzeye gidiyor olabilir. M şöyle kuzeye gidiyor olabilir. M şöyle kuzeye gidiyor olabilir. M minicik kuzeye gidiyor olabilir. M duruyor olabilir. Bak bunda da bunu toplarsak yine kuzeye çıkar. Hatta M küçücük bir hızla güneye de gidiyor olabilir. Çünkü bununla bunu toplarsam yine kuzeye çıkar. Dolayısıyla bu soruda M'nin hareketiyle ilgili kesin bir şey söyleyemiyorum. Durmaktadır. Doğru olabilir. Kuzeye gitmektedir. <clears throat> Doğru olabilir. Ama güneye de gidiyor olabilir. Dolayısıyla burada kesinlik yok. Yalnız bir kesin. Diğer sorumuza bakıyoruz. Aynı yönde aynı hızla gitmekte olan X ve Y araçlarından X aracı yavaşlamaya başlıyor. Aynı hızla gidiyormuş. Yani bunun hızı sallıyorum bir değer yirmi metre bölü saniye ise bunun hızı da yine yirmi metre bölü saniyeymiş. Hızları birbirlerine eşitmiş. Bu arada formülümüz sayfamızın sağ tarafında duruyor. X'teki gözlemci Y'yi batıya, batı yönünde hızlanıyor gibi görür. X'teki gözlemci Bu arada ne oluyor? X ve Y araçlarında X yavaşlamaya başlıyor. Bunun hızı azalıyor. Peki şu anda bu durumdayken X'in hızı yirmi metre bölü saniye, Y'nin hızı da yirmi metre bölü saniye. E, V bakılan eksi V bakandan X'i ters çevirip Y ile toplarsam <clears throat> X'i ters çevirip Y ile toplarsam sonuç sıfır yapar. Sonucun sıfır olması demek birbirlerini duruyor olarak görmesi demektir. Başlangıçta şu andaki durumdan bahsediyoruz. Peki yavaşlamaya başlıyor. Bunun hızı on beş metre bölü saniye olduğu zaman diyelim ki X Y'yi nasıl görecek? Bakan X, X'i ters çevirdiğimizde hızı sağa doğru ters çevirdik. Y ile topladığımızda sola doğru yirmi. Ne çıkacak cevap? Sağa doğru beş çıkacak. Biraz önce sağa doğru neydi? Sıfırdı. Herhangi bir hız yoktu. Birbirlerini duruyormuş gibi görüyorlardı. Şimdi sağa doğru beş ile görüyor. Mesela X yavaşladı diyelim ki biraz sonra hızı on oldu. O zaman şu değer yerine on yazmayacak mıyım? O zaman sola on, sağa yirmi toplarsak sağa on çıkar. X'teki gözlemci Y'yi batı yönünde hızlanıyor gibi görür. Bu doğru bir ifade. Peki Y aracındaki gözlemci X'i doğu yönünde yavaşlıyor gibi görür diyor, soruyor. Onu da şurada çözeceğiz. Çünkü ifadeler farklı. İkinci öncülde neyi soruyor? Y aracındaki gözlemci X aracını. İkinci öncülde bu defa bakan Y aracı. Peki başlangıçta X'in hızı yirmi, Y'nin hızı yirmi. Yönleri aynı. Ters çevirip topladığım zaman başlangıçta sıfır çıktı. Birbirlerini duruyormuş gibi görüyorlardı. Daha sonra ne oldu? X'in hızı on beşe düştü örneğin. Y'nin hızı yirmi. Y bakacak. Bakan Y. Ters çevirdim Y'yi. Değil mi? X'in hızı da on beşe düşürdüm. Yavaşlıyor çünkü, örnek verdim. Dolayısıyla bunun buna göre hızı ne yapar? Sola doğru beş yapar. Peki biraz sonra vakit geçti diyelim ki hızı on beşti. Bu sefer ona düştü. Yavaşlıyor demişti. Yine Y'yi ters çevirdim. Çünkü Y bakıyor. Unutmayalım. Bakan Y. X de bu tarafa doğru bu sefer ne oldu hızı? ona düştü. Bundan bunu çıkartırsak ne olacak? Bu tarafa doğru hızı on metre bölü saniye olacak. Bakın gittikçe önce duruyor görüyordu. beş, şimdi on. Ne tarafa doğru? Batı yönünde. Y aracındaki gözlemci X'i doğu yönünde yavaşlıyor gibi görür. Hayır. Yanlış ifade. Y aracındaki gözlemci X doğu yönünde hızlanıyor gibi görür. Evet. Doğu yönünde görüyor ve bakın doğu yönünde hızlanıyor. Önce sıfırdı, sonra beş, sonra on. Bu ifade doğru. Diğer sorumuz.
Yatay düzlemde X, K, L, M araçları şekildeki gibi eşit büyüklükteki e, sırasıyla V X, V K, V L hızları hareket ediyor. Evet, e, X aracı ve K, L, M aracı. Tamam. Buna göre X aracındaki bir gözlemci K, L, M araçlarını hangi yönde hareket ediyormuş gibi görür. ÖSYM'nin çok sevdiği bir tarz. Bakan burada X. Kıymetli arkadaşlar, formülümüz neydi? V bakılan eksi V bakan. Ne demek bu? Bakanı ters çevir, bakılanla topla. Bakanımız burada X. Şimdi X K'yı nasıl görür? Bakanı ters çeviriyorum. X'i ters çevirdim. K ile topladım. K sağa doğruydu. Dolayısıyla yön hangi yön çıktı? Güneydoğu. X K'yı güneydoğu yönünde görür. O zaman yazalım. Güneydoğu. Peki devam ediyorum. X L'yi, X'i ters çevirdim. Aşağıya doğru oldu. Yani güney yönünde oldu. L zaten güneyeydi. Çünkü X bakıyor. Bakın kim bakıyorsa onu ters çeviriyoruz. Topladığımız zaman ne tarafa doğru çıkacak? Güney yönünde. Peki X M'yi ne tarafa görür? X'i yine ters çevirdim. M de sola doğru. Dolayısıyla şu yönde. Hangi yön? Güney batı yönünde gidiyor, görür. Bir diğer sorumuz. Bu sorumuz arkadaşlar salt bağıl hareket sorusu değil. Bu sorumuzda bağıl hareketle normal hareket konusu birleştirilmiş bir karışım sorusu. X Y arabalı doğrusal bir yönde aynı yerden t eşittir sıfır anında yere göre artı ve eksi ve hızlarıyla geçiyor. Arabaların zaman grafiği şekildeki gibidir. İki tane aracımız var bu soruda. Araçlarımızdan bir tanesi X, bir tanesi Y. Şimdi X'in hızı, X'in hızı bakın artı V. Sağ yönü artı kabul edelim. O zaman X bu tarafa doğru V hızıyla giderken Y diğer tarafa doğru gidiyor. O da eksi V hızı. Çünkü hızın işareti doğrusal harekette hareketin yönünü verir. Unutmayalım. Buna göre X arabasındaki gözlemci Y arabasını hangi zaman aralıklarında kendine yaklaşıyormuş gibi görür. X arabasındaki gözlemci. Buna da dikkat edelim. Bakan kim burada? X aracı. Burada şu formülümüzü kullanmaya gerek yok. Buradaki yapacağımız ifade aslında normal hareketteki bağlantılar. O da şu. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi verirdi? Yer değiştirmeyi verirdi. Şimdi sıfır ile t arasına birinci bölge. sıfır ile t arasında hız zaman grafiğinin altında kalan alan bu x, bu da eksi x. Ne demek bu? sıfır ile t aralığında şu x cismi, bu y cismi. Bunları x demeyelim. X cismine karışıyor. Burası d diyelim. Buraya da ne diyelim? Eksi d diyelim. D eksi. X cismi D'ye kadar ileri gitti. Y cismi D kadar geri gitti. O zaman birinci bölgede bunlar birbirlerine yaklaşmadılar. Aksine uzaklaştılar.
Peki ikinci bölgeye bakalım. Yani X'in hızı bu sefer aşağıya, yani eksiye düştü. Yani geri yönlü gitti. Şu üçgenlerin alanları hep aynı değil midir? Burası da D'dir. Burası da D'dir. Hatta buraya ne diyoruz? Eksi D. Şurası da eksi D'dir. Burası da yine D'dir. Peki T ile iki T aralığında ne yaptı? Bunun rengini biz değiştirelim öncelikle. T ile iki T aralığında X D kadar geri geldi. Bakın D kadar geri geliyor. Y de D kadar ileri gidiyor. Demek ki bunlar birbirlerine yaklaşıyorlar mı? Evet, yaklaşıyorlar. O zaman ikinci bölüm cevaplarımızın içerisinde olacak. Birinci bölüm olmayacak. Üçüncü bölüm. Peki şöyle bir şey sorsaydı, yani soruyla alakalı değil belki bir önceki konuyla alakalı ama şunu söylememiz lazım. iki T anında bunlar yan yana mıdır? Evet, yan yanadır. iki T anında. Çünkü aynı miktar geri gitti, aynı miktar ileri gitti, yan yana geldi. Buna dikkat edin. Peki daha sonra bu sefer bu sefer X D kadar e, geri gitmeye devam ediyor. D kadar geri gidiyor. Y de D kadar bu sefer ileriye doğru gidiyor. Yine aradaki mesafe açılıyor. Dolayısıyla yalnız iki bizim seçeneğimiz. Bir diğer soru yine hız zaman grafiği veriliyor. Sorunun altına bakmadan şekle baktığım zaman K sıfırdan başlayarak hızlanıyor. D de hep aynı hızla gidiyor. Hız zaman grafiğinin altında kalan olan yer değiştirmeyi vereceğini biliyorum. Sorudan bağımsız olarak şu üçgenlerin her birine D dersem şuraya D alanı, şuraya D alanı, şurası tam bir kare olduğu için buraya iki D alanı, buraya D alanı diyebilirim. Yer değiştirmeleri. Muhtemelen bunlarla ilgili bir şeyler soracak. Bakalım. Hız zaman grafiği böyledir. Buna göre bir ve iki zaman aralıklarında K aracının şoförü L aracın nasıl hareket ediyormuş gibi görür. Bakan kim burada? K. K aracı. Şimdi bunda biz baştaki durumlara bakacağız. Birinci bölge burası, ikinci bölge burası. Şimdi başlangıçta bunları yan yana olduğunu kabul edelim. Şimdi başlangıçta L'nin hızı V, şu L olsun, şu da K olsun. L'nin hızı V başlangıçta, K'nın hızı sıfır. O zaman kim bakıyordu? K aracının şoförü L aracına. K L'ye bakıyordu. Ters çevirdim, topladım. Ne çıkar? V çıkar. Peki birinci aralığın sonunda, birinci aralığın sonunda bakın tam şu noktada, bakın tam burada. Her ikisinin de hızı V mi?
O zaman K'yı ters çevirdim. Bununla topladım. Sonuç ne çıkar? sıfır. V ile görüyordu. Sonra sıfırla görüyordu. Dolayısıyla birinci bölgede yavaşlamış olarak görür. Yavaşlamış olarak görür. Nerede? Birinci bölge için konuşuyoruz. Birinci bölgede. İkinci bölgeye baktığımız zaman ikinci bölgede her ikisinin hızı V idi. Birbirlerine göre hızı sıfırdı. Peki sonra iki T anında, yani ikinci bölgenin sonunda L'nin hızı yine V iken K'nın hızı iki V. Peki K'yı ters çevirip bununla topladığım zaman eksi V yapmaz mı? Önce sıfırla görüyordu, sonra eksi V ile görüyor. Eksi burada yönü temsil ettiği için sıfırdan V'ye bunu hızlanmış gibi görür. Birinci bölgede yavaşlamış gibi görüyordu. İkinci bölgede hızlanmış gibi görür. Diğer sorumuza bakalım. Nehir problemlerimiz. Gemi var, geminin üzerinde Ali var, dışarıda Mert var. Ee, sistem olarak e, çok veri var ama e, çok zor olmayan soru tiplerinden bir tanesi. Bir nehirde büyük bir gemi suya göre beş metre bölü saniye hızla akıntıya ters yönde şekildeki gibi ilerlemektedir. Gemi beş, akıntı bir. Gemi beş ile giderken akıntı da bir ile geriye doğru gidiyorsa o zaman bizim gemimiz gerçekte yerden bakan bir kişiye göre sağa doğru dört metre bölü saniye hızla gidiyordur. Eğer akıntıyla aynı yöne gitmiş olsaydı toplayacaktı. Zıt yöne gittiği için çıkar. Geminin üzerindeki Ali gemiyle aynı yönde iki metre bölü hızla giderken Ali de iki ile gidiyormuş. Gemi dört ile gidiyordu. Hep yere göre bakıyorum. Yerden bakan bir kişi nasıl görür? Gemi beş ile giderken akıntı bir ile gidiyorsa gemiyi dört ile gidiyor görür sağa. Peki geminin üzerinde Ali de iki ile sağa doğru gidiyorsa bu sefer Ali'yi altı metre bölü saniye hızla sağa doğru gider görür. Karıştırmayalım. Bu gemi, bu gemi, bu Ali. Peki Mert? Mert de sağa doğru üç ile gidiyor. Tamam. Nehrin akıntı hızı bir olduğuna göre zaten bunu gördük. Buna göre işlem yaptık. Mert'e göre Ali'nin hızı. Bakın tekrar dikkat edin. Öğrencilerimiz burada genellikle hata yapıyorlar. Yönlerini ters yapabiliyorlar. Mert'e göre Ali'nin hızı. Bakan kim burada? Mert. Bakan Mert. Bakan Mert. Dikkat edelim. Bakan Mert. Şimdi biz dersleri anlatırken böyle e, hocam niye bu kadar üzerine düşüyor diye düşünüyor öğrenci ama sınavda e, deneme sınavlarında hata yaptığı zaman anlıyor ama geç anlamış oluyor. Mert'e göre Ali'nin hızı. Bakan Mert. Mert'i ters çeviriyorum. Bakan Mert'ti. Ters çevirdim. Ali ile topluyorum. Ali bu tarafa doğru altı idi. O zaman topladığım zaman vektör olarak sağa doğru üç çıkar. Mert'e göre Ali'nin hızı sağ yönünde. Yani Herhangi bir yön belirtmiş mi? Eğer belirtseydi doğu yönünde, batı yönünde veya vektör olarak yönünü söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuz iki boyutlu bir nehir problemi. Ee, kişi dört metre bölü saniye hızla yüzmeye çalışıyor ama akıntı bunu sürüklüyor. Ee, kişi buraya çıkamıyor tabii ki. Akıntı sürüklediği zaman işte şuralara bir yerlere çıkacak. Bize ne kadar uzağa çıkar diye soruyor. Şimdi genel bilgilerimizi hatırlayalım. Bir defa burada ne yapacağız? Yatay yolları hesaplarken arkadaşlar bakın yataydaki yolları hesaplarken yatay hızı kullanacağız. Düşey yolları hesaplarken yukarıya aşağı giderken düşey hızları kullanacağız. Yatay yolları hesaplarken yatay hızlar, düşey yolları hesaplarken düşey hızlar. Peki devam ediyorum. Bu kişi dört ile gitmeye çalışırken akıntı bunu üç ile sürüklediği zaman akıntı hızını buna ilave ediyorum. İlave ediyorum derken nasıl ilave ediyorum? Vektörel. Topladığım zaman şöyle bir hız yapar. Bu hızın değeri de beş metre bölü saniyedir. Bilgilerden bir tanesi de şu. Şu gitmeye çalıştığı, bunlar çok önemli. <clears throat> Şu gitmeye çalıştığı hız kişinin suya göre hızıdır. Suya göre. Suya göre hızı. Peki akıntıyı ilave ettiğimde gerçekte gittiği şu hızın adı nedir? Yere göre hızıdır. O zaman ne diyorum size birinci bilgi? Kişi yere göre hızının doğrultusundan karşıya çıkar. Şuradan karşıya çıkacak. Yere göre hızının doğrultusundan. Tamam. Bu bir. İkincisi bu tarz sorularda genellikle bize süreyi buldurmak ister. Şimdi düşey hızı bunun dört, düşeydeki mesafe yirmi. İşte bu dört hızla yirmi metreye gidiyor. Bildiğimiz basit x eşittir v çarpı t sabit hızlı hareket bağlantısını kullanırsak şu yirmi metre burası. dört hızla gidiyor. Ne kadar sürede varır? beş saniyede. Bize sorsaydı zamanı biz bu hemen buna beş saniye diyebilirdik. Bunun hareket süresi beş saniye. Peki sağa doğru hangi hızla gidiyor? üç metre bölü saniye hızla gidiyor sağa doğru. üç metre bölü saniye. Burada sağa doğru yer değiştirme yine x eşittir v çarpı t'de sağa doğru hızı kaç? üç. Hız üç. Zaman kaç? Biraz önce buldum beş. O zaman ne kadar yer değiştirecek? on beş metre. Tekrar ediyorum. Yatay yollar hesaplarken yatay hızları, düşey yolları hesaplarken düşey hızları kullanıyoruz. Bir diğer soru.
Yere göre akıntı hızı belli. K, L, M, N'den kişiler yüzmeye çalışıyorlar bu hızlarla. Ee, karşı kıyıya aynı sürede çıkar. Kıymetli arkadaşlar, karşı kıyıya çıkma süresini akıntı hızı etkilemez. Bunu bir defa yazalım beynimize. Akıntı hızı etkilemez. Hatta bir önceki soruya bir daha gelelim mi? Mesela bu soruda hemen bir renk değiştireyim. Bu soruda akıntı hızı üç değil de yedi olsaydı mesela. Bakın ben neyi kullandım? Şu yirmi metreyi dört ile gidiyor dedim değil mi? yirmi metreyi dört hızla gidiyor. Zaman kaç çıktı? beş çıktı. Akıntı hızı yedi olsaydı şuraya yedi yazacaktım. yedi çarpı beşten otuz beş metre gidecekti. E yine aynı sürede gidecekti. Bakın akıntının hızı karşıya çıkış süresini etkilemedi. Peki karşı kıyıya çıkış süresini ne etkiler? Karşı kıyıya çıkış süresini nehrin genişliği etkilemez mi? Nehir uzun olsa çok uzun sürede çıkar. Bir de yüzücünün hızının akıntı sağa doğru gidiyor ya, akıntıya dik bileşenine bağlıdır. Bakın X'in iki tane bileşeni var. Bir tanesi şu, değil mi? Bir tanesi bu. Şu bileşenin önemi yok. X'in şu bileşeni var bakın. Akıntıya dik bileşeni. İşte şu bileşenine bağlıdır karşı kıyıya çıkma süresi. Peki Y için bakalım. Y'nin iki bileşeni var. Bir tanesi bu. Bir tanesi şu. Çizmeye gerek var mı? Yok. Z'nin zaten kendisi dik bileşeni. W'ye baktığım zaman bir tanesi şu. Şuraya kadar geliyor. Bir tanesi de şöyle dik bileşeni. Şimdi dik bileşenlerine bağlı. Bakın K ile pardon X ile K'dan giren X ile W X ile Z'nin Z'nin dik bileşeni üç. X'in de dik bileşeni üç. X ile Z'nin karşı kıyıya varma süreleri aynıdır. Peki başka var mı? Bakın kıymetli arkadaşlar. Y'nin dik bileşeni iki, W'nun da dik bileşeni iki. W ile Y ile W'nun da karşı kıyıya varma süreleri aynıdır. Hangisi var? Y, W var. X, Z var mı? X, Z yok. Ama X, Z olmuş olsa bu da yine cevaptı. Bir şey daha söylemek istiyorum size. Diyelim ki X, Y aynı sürede vardı. W, V de aynı sürede vardı. Bunların hangileri daha uzun sürede varır? Hangileri daha kısa sürede varır? Akıntı hızının dik bileşeni, akıntı hızının dik bileşeni X ve Z'ninki daha büyük olduğu için süresi daha küçüktür. Bir diğer sorumuz.
Arkadaşlar sağlam sorulardan bir tanesi. Akıntı hızının her yerde eşit olduğu bir akarsuda K, L, M üzeri sırasıyla X ve Z noktalarından suya giriyorlar. Bu yönde hareket ediyorlar. K'nın suya göre hızı V'dir. K'nın suya göre hızı V imiş. Şöyle bir yazalım. L'nin K'ya göre hızı V. L'yi ters çevir. <laughs> L'nin K'ya göre hızı V. K'ya göre. K'yı ters çevirip L ile topladığım zaman V olması için L'nin hızının ne olması lazım? iki V olması lazım. Peki devam edelim. M'nin K'ya göre hızı iki V. M'nin K'ya. K'yı ters çevirip M ile topladığım zaman iki V olması için M'nin hızının ne olması lazım? üç V olması lazım. Örnek olarak bunları verebiliriz. Peki ne diyor bize? M yüz, yüzücüsü karşıya T'den çıkıyormuş. Şu M yüzücüsü T'den çıkıyormuş. X ve Y yüzücüleri nereden çıkar? Şimdi arkadaşlar ÖSYM tarafından da sorulan ama piyasadaki birçok kaynakta da zorlayıcı soruların içerisinde bulunan bir bağlantımız var. O bağlantımız da şu. Sürüklenme miktarı. Sürüklenme miktarı derken neyi kastediyorum? Buradaki Z'den giren normalde burada çıkacaktı da T'de çıktı ya, şu mesafeyi kastediyorum. Şu mesafeyi. Sürüklenme. Mesela bu da buradan çıkacaktı. İşte nereye kadar sürüklendi? Bu da buradan çıkacaktı. Nereye kadar sürüklendi? Şu sürüklenme mesafesi, S M diye isimlendireyim isterseniz bunu. Sürüklenme mesafesini veren bir ifademiz var. Bu ifade ne biliyor musunuz? Akıntı hızıyla, akıntı hızıyla akıntıda kalan sürenin çarpımına eşit. Çünkü e, bu diyelim ki beş saniye akıntıda kalıyor. Akıntı hızı da bir ise beş çarpı birden beş metre sağa doğru gidecek. Akıntı hızıyla, akıntının hızıyla, akıntının hızıyla süreyi çarptığımız zaman bize sürüklenme miktarını veriyor. Şimdi şu bağlantımızı bir silelim. Devam edelim. Önce bunların karşı kıyıya çıkma sürelerini bulmamız lazım. Karşı kıyıya çıkma sürelerini buradaki hızlarla ters orantılı değil midir? Hızı en düşük olan K'dır. En uzun süre e, çıkacak. Hızlarla ters orantılı. Ters orantıyı verirken önce şuradaki rakamların büyük uyumsuzluk oranlara bakalım. Çünkü V ile hepsi uyumlu. Bu üç T sürede çıkarsa L, çünkü hızlarıyla ters orantılı, bu iki T sürede çıkar. Daha kısa sürede çıkar.
iki V olan üç T sürede çıkıyorsa hızı V olan yarısı olduğu için süresi ne olacak? altı T olacak. Bu kadar sürede çıkar. Peki akıntı hızı her yerde aynı mı? Evet. Akıntı hızında herhangi bir değişiklik yok. O zaman sürüklenme miktarı bunların süreleriyle orantılı değil mi? Bakın Z'den giren kaç birim sürükleniyor? Şöyle baktığınız zaman bir, iki, iki birim. iki T sürede iki birim sürükleniyor. O zaman bu normalde akıntı olmasaydı burada çıkacaktı. üç T süre boyunca suda kaldığı için üç birim sürüklenir. O da T'den çıkar. Bu da normalde burada kalacaktı. Bunun süresi altı T. altı T suyun içerisinde kalıyor. Bunu altı bölme sürükleyecek. altı bölme hesap edersek o da T'den çıkar. Burada e, diğer yüzücülerde T'den çıkıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Gireceğiniz e, tüm sınavlarda hepinize başarılar diliyorum.